Merhaba. Bir NoLimitsHillside videosu daha yine beraberiz. Antrenmanımız on iki farklı egzersizden oluşacak ve on iki dakika sürecek. Bugün üst gövdemizi çalıştıracağız. Düzgün bir vücut duruşu için üst gövdemiz çok önemli. kırk beş saniye boyunca hareketleri yapıp on beş saniye dinleneceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım. İlk hareketimiz Fly Jack. Bu hareketle nabzımızı yükselterek programa başlıyoruz. üç, iki, bir, başla. Nefes alıp vermeyi unutmayalım ve hareketi doğru yapmaya odaklanalım. Son on saniye. Şimdi on beş saniye dinleniyoruz. İkinci hareketimiz Lay Down Push Up and Reach. Hazır mıyız? Ve başla. Ellerimizin ve ayak parmak uçlarımızın üzerindeyiz. Şınav çekiyoruz ve vücut ağırlığımızı yere bırakıyoruz. Son on saniye. Ve bitti. Şimdi on beş saniye dinleniyoruz. Sıradaki hareketimiz Shoulder Circle Back. Bu harekette kollarımızla geriye doğru ufak daireler yapıyoruz. Hazır, başla.
Son beş saniye. on beş saniye dinleniyoruz. Dördüncü hareketimiz Shoulder Circle Front. Bir önceki hareketimizin ters yönüne doğru daireler yapıyoruz. Hazır. üç, iki, bir, başla. Son beş saniye. on beş saniye dinleniyoruz. Şimdi sırada push-up rotation var. Şınav pozisyonu alalım. Hazırsak üç, iki, bir. Bu hareketi kollarımızla beraber gövdemizin tamamını önce sağa ardından sola doğru çevirerek yapıyoruz. Kaslarımızın daha yoğun çalıştığını hissetmeye başlıyoruz. Sakın hareketi bırakmayalım. Son on saniyemiz. Yerimizde kalıyor ve on beş saniye dinleniyoruz. Sıradaki hareketimiz triceps dips. üç, iki, bir ve başla. Nefes alıyoruz ve nefes verirken hareketi yapıyoruz.
Son beş saniye. Bravo! Antrenmanımızın yarısını bitirdik ve çok iyiydik. Tüm enerjimizle devam ediyoruz. Şimdiki hareketimizin adı Tricep Squeeze. Bu hareket ile kollarımızı çalıştırmaya devam ediyoruz. Hazır, son üç, iki, bir ve başla. Son on saniye. on beş saniye dinleniyoruz. sekizinci hareketimiz back squeeze. Bu hareket ile sırtımızı çalıştırıyoruz. Hazır, üç, iki, bir ve başla. Nefes alıp vermeyi unutmayalım. Şimdi on beş saniye dinleniyoruz. Sırada knee lean one arm lateral raise hareketimiz var. Sağ ve sol on iki tekrar yapacağız. Son beş, dört, üç, iki, bir ve başla. Hareketi yaparken karın kaslarımız aktif ve dirseğimiz doksan derecelik açıda.
Son beş saniye. on beş saniye dinleniyoruz. onuncu hareketimiz Superman. Yüzüstü yere uzanıp karnımızı sıkıyoruz. Başımız ve avuç içlerimiz yere doğru bakıyor. Hazır ve başla. Nefes alıp verirken kollarımız, başımız ve bacaklarımızı aynı anda yerden yukarı kaldırıp vücut ağırlığımızı yere bırakıyoruz. Son beş saniye. Hareketi sakın bırakma. Süpersiniz. Sona çok yaklaştık. Sıradaki hareketimiz Kneeling Push-Up. Dizlerimizin üzerindeyiz. Ellerimiz göğüs hizamızın biraz ilerisinde. Dirseklerimiz dışarı doğru bakıyor. Tüm enerjimizle haydi başlayalım. üç, iki, bir. İnerken nefes alıyoruz. Yukarıya kalkarken nefes veriyoruz. Son on saniye. Çok az kaldı. Devam. on beş saniye dinleniyoruz. Son hareketimiz deadlift. Yukarıya kalktığımızda vücudumuzu geriye doğru götürerek belimizi sıkıştırmayı unutmayalım. Hazır. üç, iki, bir ve başla.
Son dört, üç, iki, bir, bitti. Harikasınız. Bir NoLimitsHillside antrenmanını daha birlikte bitirdik. Bir sonraki antrenmanda görüşmek üzere.